Sevda baharı bulmayınca, gönül kabından taşmayınca, ta yürekten sevmeyince, ne bileceksin aşkın tadını? Yarın dergahına muhabbetle varmadıysan, sevdalı gözlerden ilham almadıysan, aşkın ateşiyle yanmadıysan, ne bileceksin aşkın tadını? Sevdiğinin adını dağlara da yazsan, Mecnun misali kara sevdaya da tutulsan, en zor anında yanında yoksan, ne bileceksin aşkın tadını? Yazmaya korkuyorsa kalemin, bitmek bilmiyorsa hiç sitemin, tadı kaçmışsa artık günlerinin, ne bileceksin aşkın tadını? Aşık Hüseyin der ki, etme gönlüne elem, sen istemez isen ben yolları aşıp da nasıl gelem? Yazmadıkça bu sevdayı bu dertli kalem, ne bileceksin aşkın tadını? Sen ne bileceksin bu aşkın tadını?